Dilimi tuttum da yüreğim durmadı be mübarek. Özlüyorum işte. Sevgi yanında olanı sevmek değil, uzakta olanı yanında hissetmektir. Uzaklıklar sevenler için önemlidir. Çünkü gerçek sevgiyi anlatan tek duygu özlemektir. Geceler uyumak için değil, özlemek için var gibi. Hiçbir dil özlemi taşıyacak kadar güçlü değil. İnsan bu yüzden özledikçe sessizleşir. Ben seni en çok bu saatlerde özlüyorum. Bunu hangi saatte okursan oku. Uzaklıklar sevenler için önemsizdir. Çünkü gerçek sevgiyi anlatan tek duygu özlemektir. Her insan özler. Kimisi geçmişi, kimisi kalbindekini, kimisi de kalbinde olmayı hayal ettiği kişiyi. Özledim, söyleyeceklerim bu kadar kısa ve derin. Ne gerek var kafiyeli cümleler kurmaya? Özledim işte, o kadar. Vedalaştığı anı bile özler mi insan? Özlüyor işte. Bazen sadece onun sende bıraktığı izleri özlersin. Her şarkıda ayrı bir hatıra saklıdır sanki. İstesen de silemezsin. Özlüyorum seni en derinden, çok derinden, şuursuzca. Özlemek için sevmişiz birçoğumuz. Kavuşmak ne haddimize. Özledim evet ama hak ettiğin için değil, sevdiğim için özledim. Sustukça yüreğimden, özledikçe gözlerimden akıyorsun. Dediler ki gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki gönüle giren gözden ırak olsa ne olur? Özlemek erken saatlere alınsın. Sonra uykusuz kalıyor insan. İnsana imtihan olarak özlemek yeter. Bir şehri, bir sesi, bir nefesi. Ruhum sensiz koca bir boşlukta gibi. Gel de bitsin bu eziyet. Öyle çok özlemişim, öyle çok beklemişim ki, öyle benimsemişim ki benliğime kattım seni.
Dokunamadığın birini özlüyorsan, özlediğin kalbine dokunmuştur çoktan. Şurama batan diyor şair, şurama batana özlem demeselerdi bıçak derdim. Özlemin azı çoğu olmaz, ağırdır işte. Sus be yüreğim, ben de biliyorum özlediğimi, sus da bilmesin özlendiğini. Saat sensizliği beş geçiyor ama sensizlik hiç geçmiyor. Seni çok özledim, uykum gibi gelsen hiç gitmesen. Özlemin saati mi olur? Özlem saatle işlemez. Akıl yürek ondaysa saat hep ondadır. Öperken kokusunu içine çektiysen, özlerken burnunun direği sızlar. Gel diyemiyorum ama yine de bekliyorum. Özlemek ne ağır, ne uzun, ne yorgun bir imtihan. Ben sadece kaybettiklerimi özlerim, vazgeçtiklerimi değil. Ve o kadar gelmedin ki senden daha çok hayalini sever oldum. Özlediysen özlediğini söylemenin tam vaktidir gece yarısı. Çünkü hep o vakitlerde başlar özlemek denilen gönül ağrısı.